Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte yaprak sarması yapacağız. Ben bunu sardım, önceden hazırlamıştım. Bir de sizlere göstermek istedim. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olmayı unutmayınız. Dilerseniz şimdi yaprak sarmamıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle iç, içimizi yapmakla başlayalım. Bir çay bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. Ben iki tane arkadaşlar büyükçe soğan doğradım. Soğanı bol olunca daha lezzetli oluyor. Bunları da dökelim. Arkadaşlar, yaprağımızın içini isteyen çiğ de yapabilir ama ben biraz pişiriyorum. Evet arkadaşlar, soğanlarımız oldu. Bu kadar yeterli. Şimdi baharatlarımızı katalım. Arkadaşlar, bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı toz biber. Bir tatlı kaşığı kuru nane. Yarım tatlı kaşığı karabiber. Yarım tatlı kaşığı kimyon. Bir yemek kaşığı domates salçası. Bir yemek kaşığı biber salçası. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi iki su bardağı pirincim var. Bir su bardağı bulgurum var. Ben bunları yıkadım. Evet arkadaşlar, bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekleyelim. Tekrar karıştıralım. Arkadaşlar ben yarım su bardağı su dökeceğim içine. Tamam arkadaşlar, iç harcımız oldu. Şimdi yapraklarımızı sarmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, yapraklarımızı sarmaya ben başladım. Şimdi size göstereyim ben. Arkadaşlar makarna laylonu çok pratik oluyor. Göstereyim size. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben önce elimde sarıyordum. Mak- makarna laylonu hiç beceremiyordum. Kızım dedi ki anne dedi makarna laylonu çok pratik oluyor dedi. O bana öğretti arkadaşlar açıkçası. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Bakın çok güzel oluyor. Ayrıca elde sarmaktan daha kolay. Yaprak sarmayı yeni öğrenenler için özellikle.
Arkadaşlar ben yapraklarımı önceden toplamıştım. Taze yaprak bahçemden. Bunları güzelce yıkadım. bir iki dakika haşladım kaynar suda. Tabii ki fazla haşlamayacağız. Çünkü yapraklarımız erir. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapraklarımızı sarmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yapraklarım çok taze. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarmamızı bitirdim. Tenceremize dizme işlemimiz de az kaldı. Arkadaşlar limonlarımızı da dizelim. Ekşi ekşi.
Evet arkadaşlar, sarmamız hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Bir başka videomda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.